iki bin yirmi üç İstanbul seçim sonuçları araştırılmaya devam ediyor. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener'in açıklamaları ile takip edilen genel seçim sonuçları kapsamında, Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Sinan Oğan'ın oy oranı takip ediliyor. İstanbul birinci Bölge, ikinci Bölge, üçüncü Bölge'deki AK Parti, M H P, C H P, İYİ Parti oy oranları da merak ediliyor. İstanbul oy oranları Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçim sonucu üzerinde etkili oluyor. Megakentte katılım oranı oldukça yüksek. Cumhur İttifakı, Millet İttifakı ve Ata İttifakı resmi sonuçları bekliyor. İşte, ilçe ilçe İstanbul seçim sonuçları ile seçim bölgelerinde kim kazandı sorusuna yanıtlar. iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı İstanbul seçim sonuçları, milletvekili seçim sonuçları, ilçe ilçe seçim sonuçları, canlı seçim sonuçları, hangi ilçede hangi partinin adayı kazandı, kimler milletvekili seçildi? Cumhur İttifakı mı Millet İttifakı mı önde gibi seçim gündemiyle ilgili tüm gelişmeler takip ediliyor. İstanbul seçim sonuçları iki bin yirmi üç, on dört Mayıs İstanbul seçim sonucu ilçe ilçe yayında. Cumhurbaşkanı ve milletvekili oy oranları da bu videoda. İstanbul'da oyların yüzde yüzü sayıldı. Oy oranları şöyle. Kemal Kılıçdaroğlu, yüzde kırk sekiz virgül elli beş. Recep Tayyip Erdoğan, yüzde kırk altı virgül altmış dokuz. Sinan Oğan, yüzde dört virgül elli bir.